Yardım yok yürüm yürü. Hep beraber bineceğiz.
Şu.
Haydi kızlar. Kapımda sokulur evet.
Haydi kıyafetiniz alın çıksın.
Zeynep. Değil mi?
Çekmedi ki.
Görmesinler, binsinler arabaya haydi. Daha şurada var kızlarım bunda.
Geçelim abi. Gazetesi.
Çıkmıyorum ben bu de. Allah sıkıntı yok.
Abi emmimi çekeceğim.
Aa, ne var?
Şey ya. Çektiler dedi bayağı.
Yürü Fethi abi gel. Fethi abi sandıklar yükleyin gel. Yanında iki tane var. İki tane. Ece kalanı getirin kızlarım.
Yukarı ovada 200-250 dönüm civarında karadut dediğimiz turfanda dut üretimimiz var seralarda, örtü altı. Bundan da malumunuz üzerine Türkiye'de aşağı yukarı en büyük üretim şu anda burada. Ve o da can çekişen bir vaziyette. Kilosu 100 lira civarında bugünlerde satışımız var. Kuzey Irak'a, Dubai'ye, Katar'a buradan uçak kargoyla veya da tırlarla ürünlerimiz gidiyor. Fakat çiftçimiz çok fazla tonaj alamadığı için, istediğini bulamadığı için alternatif ürünlere kaymak istiyor. Artık dutçuluk da burada can çekişmeye başladı.
Yo yo yüklüyorlar arabaya, yüklüyorlar mı?
Hayır.